Karavana hazırladım boyaya.
Mehmet Usta kolay gele.
Alttan sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi ne yapıyorsun?
Zımparaya başladık. Zımpara yapmaya başladık. Son zımparaları yoklama macunlarını çekiyoruz.
Son yoklamaları.
Zımparalarını yapıyoruz.
Bu yoklama macunu nedir?
Hatalar yok.
Ufak tefek çizikler, hatalar. Onları kaybetmek için abi.
Evet.
Boyadan önce son rötuşlar.
Yoklama macunu dediğimiz o.
Evet.
Bundan sonra boyaya hazır mı oluyor?
Bundan sonra boyaya hazır oluyor abi.
Ha. İyi abi kolay gelsin. Burada birisi daha var. Kolay gelsin. Burada birisi daha var ya.
Astar boya ondan sonra abi. Merhaba abi.
Merhaba abi, ne yapıyorsun ya?
İyi abi, ne yapalım? Devam.
Sana bir şey soracağım.
Buyur abi.
Hani arkadaşlar araba alıyor. Araba alırken nelere dikkat etsinler?
Vallahi araba alırken önce <clears throat> zemine, işte çürüklerine dikkat etmesi gerekiyor ki bir kere bir daha geri dönüşü yok. O yüzden önce çürüklerini sağlam bir şekilde yaptırırsa sonra bak şimdi geliyor vatandaş, al bu sefer alttaki çürükleri nasıl yapacağız?
Hı hı.
Müdahale etmek çok zor.
Hı hı.
İlk baştan ama böyle sağlam yapılırsa senin yaptırdığın gibi ondan sonra daha sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Ama sonra şey olursa, içi toplanmadan yapılırsa, çürükler onarılmadan yapılırsa sıkıntı olur.
Hı hı.
En büyük problem o.
Çürüksüz, çarıksız, yorulmamış bir araba olsun diyorsun değil mi abi?
Ha, çürüksüz, çarıksız aynen. Ya olsa da çürüklerini getirip bir yerde yaptırması gerekiyor. Önce çürüklerini sağlam bir şekilde yaptırsın, ondan sonra iç mobilyasını döşemeye şey yapsın.
Hı hı. Şimdi piyasada karosörcüyüm diyen çok.
Evet, çok insan var.
Ben kaportacıyım diyen çok.
Evet.
Şimdi hani herkes kendine münhasır iyi usta.
Yani hiç kimse demiyor ki benim şeyim kötü.
Kötü değil.
Herkes diyor ki tamam usta, ama yaptığı işi gördükten sonra ne oldu?
Evet.
Piyasaya çıkıyor. Tabii bu iş işten geçmiş oluyor bu sefer. Yani geri dönüşümsüz bir iş yaptığı zaman eyvallah.
İstanbul'da karoserci bulmak da zor.
Ya var aslında da sayılır şekilde, sayılır şekilde.
Sayılı. Yani Bursa'da genelde oraya üstlenmişler.
Evet, ya ha, bu esas karosörün yok ağırlığı Bursa'dır.
Sakarya'da var.
Esas şeyi, ana şeyi Bursa.
Evet.
Bursa'dan sonra zaten
İstanbul'da da benim gördüğüm bu işi yapan.
Bursa'dakilerin eksiklerini tamamlamak.
Evet.
Bursa'dakilerin eksiklerini tamamlayan bu İstanbul.
Evet. Ama Bursa'da İstanbul'da benim gördüğüm hani karoser açısından Gerçekten işini layıkıyla yapan siz varsınız.
Vallahi ben kendim methetmiyorum. Benden daha iyisi de vardır.
Yok, sen methetmiyorsun, ben ediyorum.
He, biz işimizin arkasındayız. Hani biz en ufak bir eksik gedik olursa biz buradayız diyoruz.
Hı hı.
Ama vatandaş iş yapıyor, geri dönüşümsüz bir iş yapıyor. Herkes yapıyor, parayı alana kadar. Ondan sonrası gerisi yok.
Gerisi yok.
Yani.
Şimdi bu karoseri yaptırırken dikkat edilmesi gereken şeyler de var. Şimdi biz bilmiyoruz. Nihayeten biz karoserden anlamayız. Kullanılan saçtan anlamayız.
Tabii içini yani kalın saçını mesela özellikleri silikondan yapıştıracağım, profil altını boyaman vesaire. Tahtasının altına mesela zemine şase boyasını atman her şey önemli. Çünkü sen bunu suya karşı kapalı bir kutu haline getiriyorsun. O yüzden de çoğu yere önemli. Çürüğü vesaire her şey önemli.
Şimdi yapılırken kullanılan saç önemli, izolasyon önemli, değil mi?
Tabii izolasyon önemli, sacı önemli, şeyleri önemli.
Evet.
Kapattığın, açtığın yerler, nereye göre açacaksın, ne kadar düşüreceksin, kullanım açısını ne kadar açabiliyorsun, şaselerde bağlantı yerlerini, zeminlerini düzgün yapman gerekir. Her şeyi dört dörtlük yapayım dersen 10 numara olması gerekiyor.
Peki. Biz neredeyiz abi?
Biz şu anda mı yerimiz olarak mı, adres olarak Kartal Çavuşoğlu'ndayız abi.
Evet. Kartal Çavuşoğlu'nda. Peki abi. Teşekkür ederim.
Şey değil abi, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Oldu iyi günler abi. Sağ ol.
İyi günler.
İşimizi bitirelim inşallah.
Astar işi sende abi. <clears throat> Şimdi bu kaçıncı kat oldu?
Bu ikinci kat abi.
İkinci kat.
Evet.
Bir kat daha atacaksın.
Kat dağıtıyoruz. Kaçırmadan işte her tarafa açık yer bırakmadan, şey yapmadan bol bol bastırıyoruz.
Yayılsın değil mi?
Herkes işte bu masrafı yapmıyor. Millet yani 100 liradan kaçıyor, 200 liradan. Ondan sonra ileride başlıyor. Tavandan su geldi, oradan pas aktı. Bu masrafı kaçmamak lazım ufak tefek şeylerden.
Evet. Kolay gelsin usta.
Sağ ol abi.
Kaç kat açacağız abi?
3 kat.
3 kat. İyice kapanacak yani.
Tabii yani inşallah kapanacak derken gereği neyse hakkını alacak.
Ne bir eksik ne bir fazla ha?
Evet.
Evet, derviş boyanıyor. <clears throat> Sarı derviş. Hadi bakalım ya Allah. Mehmet abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Kimyaya devam mı abi?
Kimyaya devam abi. Senin arabanın işini bitirdik abi. Beyazını attık.
Bu ilk kat mı abi?
Yok, bitti senden işimiz.
Bitti mi işimiz?
Senden işimiz bitti abi.
Yapma ya. Ama ben çok sevmiştim sizi.
Biz de seni sevdik abi, sen devam.
Ben devam mı abi?
Boya bitti diye kaçmak yok.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Evet, Berkay arkadaşımız ziyarete gelmiş bizi. Nereden geldin Berkay?
Kars'tan geldim abi.
Kars'tan geldin. Peki nasıl buldun?
Çok güzel maşallah. Güzel gidiyor.
Evet.
Çok güzel olacak.
Hı hı.
Camları zaten cezbediyor, çekiyor kendine.
Aha.
Böyle ileride iyi gezmeler diliyorum abi.
Ne zaman göreceğiz seni de aramızda?
Güzel yerler keşfedin inşallah. Nasıl abi?
Aramızda ne zaman göreceğiz?
En kısa zamanda.
Peki.
İnşallah hayallerimiz inşallah.
Aha.
Ben eşime selam söylüyorum. Bambim deyin. <laughs> Anlar o.
Eyvallah.
Teşekkür ederim abi.
Bizden de selamlar eşinize.
Aleykümselam abi. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sağlıklı günler.
Sağ olun.
Evet. Geldik Derviş Baba'ya. Derviş Baba böyle oldu. Nasıl olmuş o ben?
Ben sarıyı severim bilirsin.
Sarıyı severim diyorsun. Sarı derviş oldu bak.
Gayet güzel. Sarı derviş.
Sema Hatun.
Allah Allah, çok güzel ya.
Nasıl? Beğendin mi?
Islak olabilir.
He?
Kurumuş mu?
<laughs>
Ben seçtim rengini.
Nasıl? Beğendik mi?
Çok beğendim.
Çok mu?
Yani yukarısı bir tık daha mavi olmasını tercih ederdim. Ama yani erkeklerin dünyasında öyle acayip renkler yok.
Ha. Acayip renkler erkeklerin dünyasında.
Metalik griden ibaret erkekler. Onu anladım. Metalik gri.
<laughs> Metalik gri ayda.
Peki sarının bu tonunu nereden şey yaptınız?
Muz sarısı bu.
Muz sarı çok güzel. Beyaza çok yakışmış.
Zor bu.
Ne sarısıymış?
Muz.
Muz sarısıymış.
Hı hı.
<laughs> Vay be, erkeklerin dili. <laughs>
Çok güzel olmuş ya. Biraz şöyle genişletilerekten dudak,
Evet, orayı genişletirsen.
Hı.
yukarıya da kirpikler.
Şuraya da kirpikler. Arkadaşlar önerisi olanlar da yorum yapabilir. Bu arada ya arkadaşlar bize destek olun. Abone olun. Videoları beğenin. Ya da yorum yapın. Biz de ona göre bir şeyler ilave edelim. Valla Mehmet Usta çok güzel boyadı ya. Çek, alttan çek. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arabanın altına komple pütür atacağım. Şase boyasıyla boyayacağım. Şase boyasıyla boyadıktan sonra altına da komple pütürünü atacağız. Ondan sonra aracımız, ben tahmin ediyorum herhalde bir 10 sene 15 sene sonra da çürümeden hareket edebilir.
Beyaz mı?
Ve
Üst taraf ne?
bir şey daha arkadaşlar, bu boya yapılırken su filtreli boya tabancasıyla yapıldı.
Onun içinde mi var şu an?
Beyaz.
Yani boyası güzel bir boya oldu.
Evet.
Bu beyaz değil, içinde mavi var. Bunun hafif maviye çalıyor. Yani burada renk değiştirdiği
Maviye,
Ama
için net göremiyorsun tabii.
maviye çal.
siz yine erkekler buna beyaz diyorsunuz. Katalogda BMC beyazı diye geçiyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu beyazsa ben de Banu Alkan'ım.
Bu o beyaz değil. Katalogda BMC beyazı diye geçiyor. Aslında Aslında bunun rengi bildiğin askeriyedeki duvarların hani gri boyası vardı ya, o ben.
Zamanla o da siyaha dönüyordu.
Askerlik yapanlar bilir onu. Onun gibi bir şeyi var. Rengi var yani. Evet. Buraya neler yapacağız, neler yapacağız.
<laughs> Kombi koyacağız buraya, kombi.
Burası var ya burası. Neler olacak? Burada bir sürü şeyimiz olacak. Evet.
Şu boya kokusu da efsane değil mi ya?
Çok güzel abi.
Ops.
Abi eski muavinlerden kim kaldı? Biz böyle kapatırız bagajı.
Evet.
Kaç gün oldu boya?
Dün bir, bugün iki. <laughs> Kurur tabii.
Hiçbir sıkıntı yok, kurumuş.
Evet.
Güzel.
Şimdi buna pasta atılacak. Boya sonrası. Ondan sonra arabamız yollara hazırlanacak. Efendim?
Baba bu arabanın rengini sarı değildir yavru ağzı yapmayı nasıl akıl ettiniz?
Yavru ağzı değil ki bu, sarı.
Sarı değil bu yavru ağzı.
Yok be oğlum, yavru ağzı böyle olmaz ki ama.
Nasıl?
Erkekler böyle.
Yavru ağzı böyle pembe gibi bir şey oluyor.
Göstereyim mi sana yavru ağzı?
Allah Allah. Şimdi Buracığım, yavru ağzı böyle pembeye yakın bir renktir.
Sen şimdi bunu beğendin mi?
Pembe yakın bir renk değildir işte.
Bu nasıl?
Ha?
Nasıl bu?
İyi bu.
Bu muz sarısı diye geçiyor.
Bu sarı.
Evet.
İşte o yavru ağzı.
Ya değil yavru ağzı.
İşte o.
Gerçekten değil.
O.
Bak ben sana yavru ağzı rengi göstereyim.
Çikita mı Anamur mu?
Bu bildiğin çikita.
Gelmeyecektin.
Aha geldiler. Geldiler.
Sen gelmeyeceğim demiştin.
<laughs>
Biz de tam kaçıyorduk.
Ama ben geldim abi. Bak geldim. Nasıl, beğendiniz mi ustamlar?
Nasıl olmuş abi?
Abi olmuş mu?
He?
Gelen
Beğendim.
Nasıl olmuş?
Olmuş abi, güzel işte.
Güzel olmuş değil mi?
Evet.
Şöyle geçsene Mehmet abi sen de.
Şimdi camları mamları takınca biraz daha şekil değişik olacak.
beyaz şey. Tabii şimdi camlar, çıtalar falan
O zaman daha güzel olacak.
Değil mi?
Çıtalar şeyler, camları koyunca yerine oturunca.
takıldığı zaman daha da değişir bu. Şu siyah yukarıda olduğu zaman o olur falan.
Aha.
Tepelerde boyadık mı siyah.
Yani yukarıdan bir siyah boya şerit daha mı geçiyor?
Şey var, çıtası var ya.
Boy
Çıtası var.
Ha doğru.
Çıtası şimdi geldiği zaman, orası kapandığı zaman
şu camların üstü, tam şu camın üstüne basıyor.
onları halledersin. Onlar sıkıntı olmaz.
Hah, Bora başladı koşmaya. Haydi başımız dönsün.